Hiçbir şekilde kabul edemeyeceğimiz tribünlerde yaşanan bu olayı hem Türkiye Futbol Federasyonu hem de bizler gerekli soruşturmayı yürütüyoruz.
H D P eski milletvekili Leyla Zana'ya yönelik küfürlü tezahürata ilişkin soruşturmanın yürütüldüğünün altını çizdi. Verilecek cezaları anlattı.
O süre, eylemi yapan kişilerle ilgili gerekli araştırma, değerlendirme ve tribünde bulunanlarla ilgili maçtan men cezasından tutun da diğer hususlara kadar bir süreç olacak.
Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmelerindeydi. Soma Spor ve Bursa Spor karşılaşması esnasında tribünlerde bulunan bir grup, eski milletvekili Leyla Zana'ya yönelik cinsiyetçi ve küfürlü tezahüratta bulundu. Tepki çeken gelişme genel kurula da taşındı. Bakan Bak, söz konusu tezahüratlar için kabul edilemez dedi.
Hiçbir şekilde sporun centilmence yürütülmesini engelleyecek eylemlere tamamen karşıyız ve bunun için de altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa çıkartılmıştır. Kim olursa olsun bu tip olaylar hiçbir şekilde tasvip edilemez. Sporun etik ruhuna, fair play ruhuna yakışmayan süreçtir. Bunu kabul edemeyiz.